Baba yakın oynayın da.
Baba no, aa, adamlar aynı yere atladı ha, aynı yere atladı.
Adamlar bizi şiki şiki baba yapmasın. Takımdır onlar. İki iki ayrı ayrı gelmişlerdir ama takımlardır.
Baba silahınız varsa adamlara doğru oynayın da.
Valla ben bir tane 3 atar buldum da 3 atarla oynamaya korkuyorum ben ya.
Baba valla ben mini buldum. Mini ile bile rushlarım. Nereye gitti? Nuri. Solunda adam var. Nuri. Ya gözünü sevdim.
Watch out!
Ben Nuri'yi tutuyorum baba, siz yukarıyı rushlayın.
Üst katta, üst katta.
Watch out!
Tamam Nuri'yi tuttum ben Nuri'yi.
Marked a location.
Tamam ben bakıyorum. Sağdan da geldi adam.
Başka bir ekip geldi ha.
Orada aynı ekip, aynı ekip. Orada sağdan geldi ha. Girin içeri, gir içeri. İki kişi sağdan geldi. Tamam, üç de bayıldı.
Biri yanımda, biri yanımda.
Bende can bırakmadı ya.
Düşmeyin ha, bitirirler ha.
Vallahi can kalmadı bende ya.
Biri yanımda, sizi bekliyorum bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yukarıda elimdeki silah da sağlam değil.
Kanki bir dakika.
Nuri kit var mı lan sende Nuri?
Geldim. Nerede kanki?
Bekle ortak biraz can döneyim.
Burada üstte.
O zaman taktik meselesi. Bak, bak, bak. Gel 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 Canaz. Canaz. Sisledim zaten yukarıyı, beni kaldırın. Hemen tut beni. Biri tutsun abi, biri tutsun haydi.
Lan nerede Mahmut?
Taktik meselesi ya.
Seni arıyorum. Nasıl ağzının üstüne üstüne vurduk.
Bana kit.
İki tane silahımın ikisi de 3 atar.
Bandaj var.
Neyse.
Marked a location.
Ben her ihtimale karşı silahlarımdan birini Thompson yaptım.
Baba valla.
Ya benim hassasiyetim bozulmuş ya. Bence artık bura temiz ya.
Baba gene de dikkatli olun ya. Ummadık anda görüyorsunuz çıkıyorlar yani.
Adam beni ters köşe yapmadı mı Skull'da?
Allah Allah.
Lan o değil de Mahmut dikkat ediyorum kaç oyundur var ya silah bulmakta bayağı bir sıkıntı çekiyoruz ya.
Sıkıntı çekiyoruz da.
Niye? Kaskı kimse almadıysa gelirim.
Yelek kaskı kimse.
Ben alayım yerlere dedim ya. Oo,
Okay, marked a
Tamam al.
arkamıza da fişek atmışlar.
location.
Dur ben önce Yılmaz'ı alayım önce.
Arkamıza da fişek atmışlar. Her yer fişek. Ben drop'a geçeyim.
Tamam geldim zaten yolumun üstündesin. Koşacaksın mı illa?
Yo, alabilirsin. O yerle alayım dedim ya.
Araç geldi, araç geldi. Hadi. Abi 3 tane düşürdüm. 3 tane la, 3 tane lan.
O ne lan?
Aldınız mı sonuncuyu? Ya var ya, yemin ediyorum.
Kim çaldı lan onu?
Yemin ediyorum bunu Allah'tan video açık ha.
Kim çaldı lan onu?
Allah'tan video açık. Gel de seyredin kardeş. Kardeşinizi yani bu kadar loot verdi de boşuna değil ha. Gerçi Hezni gördü ya. Hezni söylesene şunlara nasıl bir spreyin içinden çıktı adamlar. <laughs>
Yok öyle bir şey.
O sen arabayı ne ettin?
Bal bal.
Araba sol tarafta. O adamlar arabaya yandı.
Arabayı aşağıya park ettim. Yok ben arabayı aşağı park ettim. Bunun adam geldi deyince. Aha 6x.
Ya abi yemin ediyorum var ya.
Kim bırakmış lan?
Böyle bir sprey yok. Abi bunda da 4x var kanki.
Yok 4x istemiyorum kardeşim. Yok baba bunlar bildiğin topuklamış ya uçmuş bunlar.
Oğlum bu kadar da korkak olunur mu da?
Ha gördüm karşıda karşıda karşıda. Tepede bak.
İnşallah biz de görürsek. Kanki aa adam burada. Sen. Sola geçti. İki kişiler miydi la?
3 kişi birini ben aldım.
Ben alamadım usta.
Yemin ediyorum.
M4 yok mu lan?
Maalesef.
Drop nerede?
Valla direkt o şey. Aa sol tarafta.
Marked a location.
Aldılar onu ha, aldı. Beyaz bir araç aldı. Gördüm, beyaz bir araç aldı.
Watch out!
Sür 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 sür. Ya okula geçti adam ya da okulu geçti gitti. Aa okulun orada bak bak bak. İçeriye girdi okulun. Okulun içine girdi orta.
Watch out!
Aa adam camdan bakıyor.
Ama baydım.
İki baygın, iki baygın.
Bomba deneyeceğim.
Lan beni tut, beni tut. La gitme, gitme, gitme. Gel buraya gel. La Gökhan buraya gel. Gökhan. Abi gitmeyin, bu tarafa gel. İki baygını var onların da bizim de. Ortak bana gelsen ortak. Abi sesim Gökhan'a gitmiyor mu?
Geleyim ortak.
Ben anlamıyorum ya. Nuri orada Hazni orada durma, oraya bomba sallarlar. Hazni. Hazni bu tarafa gel. Allah'tan onların da iki baygını var la, yoksa var ya. Ben ama bana sıkanı göremedim ha. Sana söyleyeyim yani.
%100.
Ben biliyorum oraya bomba gelecek. Kanki ben içeriye girdim adamların oraya. Tam üst katımda.
Bomba attım ortak üst katına.
Tamam. Abi yok ya, bu adam nereden beni görüyor? Birini baydım. Birini baydım içeride. Canım yok. Can döneceğim.
Yukarıya çıkıyor.
Baba gel gel.
En üste çıkıyor.
Bizim adam niye dışarıda? En üstte, en üstte, en üstte bekliyor orta. Yılmaz yapma la.
Tek, bu kim attı?
Gel buraya.
Bunu kim attı?
Gel buraya, gel gel gel.
Tut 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 tut. Haydi tut.
Tut Yılmaz'ı tut, Yılmaz'ı tut.
Haydi tut.
Yılmaz'ı tut.
Sıfırdı lan.
Tut tut tut.
Vallahi sıfır canım.
Bırakma. Bırakma.
Gökhan niye gelmiyor?
Gökhan. Abi hadi kaldırdıysan
Ortak biraz durdular.
Ping var kardeş.
geç.
Ping.
Adam aşağı indi ortak.
Orada canını bas, canını. Arkandan gelecek.
Hadi gel cam basacağım. Hadi gel cam basacağım.
Watch out!
Hadi yanıma gel. Gel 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 gel.
Tamam, bu adamlar şeye bakacak. Oraya bombası attım sanıyorlar da ben şurada can, ben de yedek canımı doldurayım.
Gökhan daldı ortak.
Geldi geldi, soldan geldi, soldan geldi. Tamam.
Hazni kaldır.
Hadi beni tut. Gelen parça valla. Aşağı atladı la ortak.
Tamam. Oğlum
Atlama sesi aldım ha.
baydığım adam nereye gitti? Baydığım adam.
Yine yukarıya kaçmıştı.
Tamam bittiler ya. Vallahi billahi dünyanın mermisini harcadım ben bunlara ya.
Gökhan nerede?
Kanki 6 attım ha Gökhan.
Gökhan zaten yukarıda.
Gökhan'da ping var, ping. Oğlum o diğer loot nereye gitti la? Allah.
Kamuflajlı burada.
Yo yo, bir tane daha aldım ya, tamam seni baydı ya az önce. Onu göremedim, o nereye gitti bilmiyorum. Ne kargaşa yaşadık burada be.
Alana gitmemiz lazım ha.
Yürü gidelim. Yürü baba, aracımız dışarıda zaten, yürü.
Pomp yok muydu la?
Vallahi bir tane gördüm, onu da ben aldım sanki ortakla. Adamların aracı burada abi. Yürü binip gidelim.
Alan geliyor.
Gelin. Ben bir içecek içeyim. Arkamızda araç var. Ses var sol tarafımızda. İn in in.
Abi çıkma çıkma. Adam gitti gitti.
Çıkar. Çıkar çıkar. Adam burada indi lan. Solda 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 içeriye girdi.
Adam araba gitti tamam. Gördüm.
Baba sen ne yapıyorsun burada tek başına? Bu neyin nesi la? Aa, önümüzde atan var.
Kampiler ha.
Aynen aynen geç.
Eve geçeyim ha direkt.
Geç geç. Üst katta adam balkonda. Ortak yapma lo. Belanı senin çocuk. Ya abi cam basıyordum ya. Bitir. Geldi ha. Hadi la ortak. Alırsın la. Gel bana gel. Allah'ına kurban senin deli. Gel bana çabuk. Canım gitti lan.
Oy. Oy.
O yazmırım o.
Abi.
Abi Gökhan abi şimdi seninle oynuyor mu?
İşte bizle oynuyordu. Yo şimdi oynamıyor. Sen girdin ya.
Ortak can dön can.
Dur döneceğim la.
Ortak can dön can.
Ya ben de diyorum benim hesabı biri mi çalmış?
Yok la yok. Kimse çalmadı. Gökhan dedi ben geri aldım dedi. Bu hesabı sanki daha önce benimdi dedi. Geri aldım. Öyle bir şey söyledi.
Aynen geri.
Almışlar gerçi de.
Bu mu?
La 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 la. Bak bak bak.
Tepeden atı gördüm. Oo can bırakmadı bende.
İçecek iç.
Tepedeydi adamlar. Oo, daha 4 kişi var. Bir takım mı la ortak?
Vallahi bilmiyorum. Öne bomba salladım ha.
Oğlum oran.
Bir gel biraz sağlı gidelim.
Gel sallama gel.
La attım, iki tane attım.
Gel kaçmadı.
Çekil lan. Yavrum iki tane bomba attım diyorum adam gelmeden ya.
Burada adam yok yok.
Nerede? Nereden attı o zaman?
Burada değiller adam. Bu iki dağın arasında.
Aa, dibimde lan, ne iki dakika arası.
Burada
Bir baygın. Arkada arkada arkada. Arkada. Arkada lan.
La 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 arkayı görmedim ya. İki baygınları var ortak. Arkanda da var.
Yakışır böyle win.
Helal be.
Vallahi billahi de. Oh be. Ulan arkadaş ne stresli bir maçtı. <laughs> Anasını satayım vallahi billahi. Ulan ulan. Vallahi ya. Abi şu sonuçlara bakalım. Abi yani kilde bir şey yok ama yani
Arka dedin. Ortak.
ne?
Arka dedin. Ben arabayı koyduğumuz yere baktım.
Yok. Hemen arkanda dedim ya, o yüzden. <coughs> 22, 24, 25 kill. Abi oyun çok güzeldi ya. YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.